Pedofili fotoğrafları çıktı. Daha doğrusu şöyle diyelim. Düşük yaştaki kızlarla ilişki fotoğrafları var. Uyuşturucu işte kullanırkenki fotoğrafları var. Hunter Biden'ın. Yani bir Amerikan devleti düşünelim. Bu fotoğrafların hepsi bende de vardı. Eski telefonumda kaldı. Çünkü bunlar her yere yayınlandı. Şimdi bu öyle bir noktaya geldi ki Hunter Biden'ın yaptığı işler. Zaten illegal bir sürü işe bulaşmış. Ukrayna dahil olmak üzere. Ayrıca bir de çocuk istismarı mevzusu da var. Hunter Biden için söylüyorum. Biden da bu konuda temiz bir insan değil. Onun da bazı görüntüleri var sakıncalı olabilecek. Şimdi şöyle anlamda söylüyorum, yani kızlarla, küçük kızlarla ilişkisinin sorgulanabileceği görseller var. Şimdi bu kirli dosya Amerika Birleşik Devletleri'nin derin aklının elinde. Zaten bunu yayınlayanlar da o derin akıl.
İşte oraya geldik. Bak güzel bir noktaya geldin. Biden'ı niye getirdiler? İşte bugün dediler ki dosya var.
Biz şimdilik bir kısmını yayınladık.
O yeni dünya düzeniyle ilgili konuşması bir ABD başkanına yakışıyor mu ya? Böyle bir şey der mi ya? Yeni bir dünya düzeni kuruyoruz. Bunun da öncülüğünü yapmalıyız. Ukrayna savaşı da bunun bir fırsat. Ya ABD başkanı böyle bir şey diyebilir mi ya?
Diyemez tabii ki.
O zaman onu dedirten akıl işte o dosyaya hakim olan akıl. Hunter dosyasına hakim olan akıl.
Kesinlikle öyle. Yani bize sızdırılan kısım çok buzdağının hemen üst kısmı.
İşte
Bir de alt kısmı var.
Trump onu ifade etti. Ben diyor ya senin oğlun ne halt yaptığını biliyorum diyor yani.
Oğlunun ne yaptığını biliyorum dedi.
Elimde demek istiyor ki elimde dosya var ya.
Her şey var elimde dedi. <laughs> Aynen var diyor yani zaten.
Yani anladın mı? O tehdit ediyor orada esasında. Ve o şimdi ortaya çıktı. Sadece o değil. Kokain meselesi var vesaire.
Tabii var onlar zaten.
Hadi o özel hayat hadi bizi ilgilendirmez.
Ama şu oraya girmiyor işte. O küçük çocuklarla olan mevzu da var.
Ha, o ayrı bir şey.
O da ayrı bir mevzu. Bunlar var hepsi ve bu bir güç onu iktidara getiriyor. Şimdi buradan Jeffrey Epstein meselesine gidelim. Çünkü Jeffrey Epstein meselesi bizatihi başkanların bu tür eğilimlere doğru kaydırıldığı ve kasetlerinin alındığı bir meseleydi. Jeffrey Epstein öldürüldü mü, kaçırıldı mı, bir yerde yaşıyor mu bilemiyoruz. O ayrı bir mevzu.